Bugün mutfakta dondurucu hazırlığı yapıyoruz. Buzlukta yer açın çünkü sadece tavuklardan oluşan yedi farklı tarif vereceğim. Tavuk şiş, şinitsel, K F C tavuk, tavuk burgerı, kebap ve tavuklu sultan sarması. Hepsi buzluğa giriyor. Pratik ve bir o kadar da lezzetli oluyor. Bu tarifleri ben sürekli yapıyorum. Derin dondurucumda her zaman mutlaka bulunuyor. Her biri tam kıvamında.
Buzluk hazırlığı benim için hem zamandan tasarruf sağlıyor hem de mutfakta her şeyin tam istediğim gibi olmasını garanti ediyor. Baharatlar, marineler, her şey tam kıvamında bu tariflerde, hiç uğraşmadan mükemmel sonuç alıyorsunuz. Mesela bir hamburger yapmak isterseniz tavuk burgeri hemen çıkarıp beş dakikada hazırlayabiliyorsunuz. Ya da K F C tavuklarını çıtır çıtır kızartabiliyorsunuz. Yanında soslarla böyle keyif yapabilirsiniz. Tavuk şişi arzu ettiğiniz gibi pişirip o muazzam baharatlı lezzetiyle sofranıza renk katabilirsiniz. Tavuk kebabı da gerçekten o kadar lezzetli oluyor ki bir kere denemenizi istiyorum. Malzemeleri artırıp azaltarak arzu ettiğiniz kişi sayısına göre yapabilirsiniz. Dışarıda nasıl yapıldığını bilmediğimiz tüm bu tarifleri evinizde güvenle yapıp tüketebilirsiniz. Lezzet konusunda hiçbir fark olmuyor, bana güvenin.
Son olarak tavuklu sultan sarmasını da yapıyorum. Tüketmek istediğimde üzerine beşamel sos ve kaşarla direkt fırında pişiriyorum. Çok iyi oluyor.
Hep
Hepsinin tariflerini ve detaylarını açıklamaya yazdım. Yine de sorularınız olursa yorumlarda konuşalım. Deneyen herkese afiyet olsun.